Elini tutmasam uyuyamam ki, sesini duymasam yaşayamam ki. Hayatım meçhule yol almış sanki. Elini tutmasam uyuyamam ki, sesini duymasam yaşayamam ki. Hayatım meçhule yol almış sanki. Kıyamam, kıysaydım giderken kıyardım sana. Göğsümü silah gibi dayardım sana. Ben bende değilim, meçhullerdeyim. Beni böyle bırakıp gitti birisi. Ağlıyor bir zaman gülen o gözlerim. Halimi perişan etti birisi. Her şey yalan olup gitti bir günde. Pembe hayallerim soldu elimde. Kendi gitti, resmi kaldı benimle. Halimi perişan etti birisi. Halimi perişan etti birisi. Her şey yalan olup gitti bir günde. Pembe hayallerim soldu elimde. Kendi gitti, resmi kaldı benimle. Halimi perişan etti birisi. Kar yağarken sokaklarda, öpüşürken parklarda gelmedin o gün var ya, dünyam yıkıldı bir anda. Kar yağarken sokaklarda, öpüşürken parklarda gelmedin o gün var ya, dünyam yıkıldı bir anda. Senin uğruna, senin uğruna Yaptıklarım hep senin uğruna. Yeter sevgilim gel artık bana. Her şey senin uğruna. Senin uğruna, senin uğruna. Yaptıklarım hep senin uğruna. Yeter sevgilim gel artık bana. Her şey senin uğruna. Öyle bir inandım masum çocuk gibi. Her şeyimle senindim, nereden bağlandım? Ah nasıl inandım masum çocuk gibi. Her şeyimle senindim, neden ben hep ağladım? Sensiz bir dakika, hatta saniyeler bile zor. Gittin, bitirdin bir nefeste. Sensiz bir dakika, hatta saniyeler bile zor. Gittin, bitirdin bir nefeste. Sigaramın dumanı sen, ateşi ben olayım. Al beni buralardan, yalnız senle kalayım. Sigaramın dumanı sen, ateşi ben olayım. Al beni buralardan, yalnız senle kalayım. Aynı be ya, yoruldum be ya, aynı be ya, aynı aynı, yoruldum. Yoruldum uşağım, yoruldum. Uy, her tarafım ağrıyor. Uşağım. Uy, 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 uy. Hamsi, hamsi, hamsi. Hey, hey, hey. Uy, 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 uy. Hamsi, hamsi, hamsi. Hamsi, tava. Horon tepeli. Yaşa. Evet, temizliğimiz bitmiştir. Etrafı toparlayalım. Temizliğimizi yapalım.
Neredesin? Canımın içi gitmesin. Bana veda etmesin. Elini tutmasam uyuyamam ki, sesini duymasam yaşayamam ki. Hayatım meçhule yol almış sanki. Elini tutmasam uyuyamam ki, sesini duymasam. Haçam uşağım, bulaşıkları yıkamışam, temizliğimizi yapmışam. Etrafı temizlemişim. Pırıl pırıl oldu etraf. Uşağım. Uyda. Uşağım. Uyda. Hamsi kafalı uşak. Bardakları sıralayarak uşağım. Temizliğimiz bitmiştir. Uy uşağım. Temizlik de bitmiştir uşağım. Canlı yayın da bitmiştir uşağım. Uyda. Yıllardan sonra bu akşam ilk defa anılar içinde baş başayız seninle. Yıllanmış mektuplar, sararmış resimler, hepsi de birer birer gözyaşlarım gibiler. Dokunmayın bu akşam, gözyaşıyla doluyum. Artık resimlerde kalmış bir sevdanın kuluyum. Hayır ben değilim, ben olamam yanındaki. Hayır ben değilim başındaki. Öylesine dopdoluyken benim gözlerim. Nasıl da gülmüşüm şu eski resimlerde.
Gibi bir alev oldum gözlerin için, bir rüzgar oldum saçların için, bir hayal oldum mutluluk için, bir dünya kurdum ikimiz için. Kulun oldum ben, kölen oldum ben. Bu aşk uğruna heder oldum ben var ya. Sevdamı dağlara yazarım var ya. Gözümü kırpmam yakarım var ya. Aşkına ömrüm.